Herkese merhaba. Bugün tüm gün ne yediğimi video çekiyorum. Ee, hep soruyorsunuz nasıl besleniyorsun, nasıl yapıyorsun falan filan. Bugün onları göstereceğim. Ee, ilk öğünümü şimdi yapacağım. Sonraki öğünlere de sonra size. İlk öğünüm e, tavuk but tercih ediyorum. Ee, burada yaklaşık bir buçuk kiloya yakın but var. Burada da karbonhidratım var. Karbonhidratla patates alacağım. Ee, bunları fırında yapmayı tercih ediyorum. Fırında daha iyi oluyor, daha ve daha lezzetli oluyor. Kolay yenilebiliyor. O yüzden bu, bunu tercih ediyorum. Evet. İlk öğünü yaptık. Şimdi bunu yedikten sonra ikinci öğüne geçeceğiz. İkinci öğün ee, hayvansal sadece. Hayvansaldan kastım da ee, altı tane yumurta. Burada yüz seksen yüz doksan gram şey var, kıyma var. Ve ee, on gram da tereyağı var. Bu öğünüm ikinci öğünüm. Ee, ikinci öğünü de bunları yiyeceğim. Yanında bir de sade soda içeceğim.
Ara öğün olarak da ee, bir on gram falan şey alacağım. Badem alacağım. Ee, bir sağlıklı yağ için on gram falan olması gerekiyor antrenman öncesi. Üçüncü öğünüm ara öğün olacak. Onu da e, karışım yapacağım. E, yulaf ezmesi, yumur, şey, e, karbonhidrat olmak için muz ve fıstık ezmesi. Protein olarak da yumurta yediğim için whey protein atacağım. Şimdi e, yulafı yüz gram falan atacağım. Pek fazla atmayacağım şimdi. Göz kararı yüz gram. iki muz. iki tane muz atacağım. Muz önemli. Ee, yirmi gram falan, on beş gram da yer fıstık atacağım. Evet. Whey proteini attık mı? Normalde süt kullanmıyorum ama e, böyle şeyler yaptığım, karışım yaptığım zaman sütle daha iyi gidiyor. Su pek tadı olmuyor. O yüzden süt tercih ediyorum. Evet. Bunu içip şimdi spora gideceğim. Ee, spor öncesi de güzel bir workout oluyor. Tamam.
Hadi benim. Spor, spora geldik ama pre-workoutsuz olmaz. Şimdi pre-workout. Yakınlaş kanka, gel kanka. Ve yanında C vitamini olmazsa olmaz. Ee, spor öncesi çok güzel pre. Yakınlaş kanka. Aynen. Buyur buyur. Tamam. Tamam kanka.
I can feel how I'm changing. I don't know if I'll ever go back. All the ways that you make me, build me up on the things I lack. I don't ever wanna lose you now, 'cause I don't think I'll make it here without. 'Cause it's you and only you. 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 'Cause it's I don't know where the time goes. It just flies when I hold you close. In my arms with your eyes closed, for the first time I've got hope. I don't ever wanna lose you now. I don't think I'll make it here without. I don't ever wanna lose you now. I don't think I'll make it here without. 'Cause it's you and only. It's you and only you. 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 Because it's you and only you. I can feel I'm changing. I don't know if I'll ever go back. All the ways that you make me, build me up on the things I lack. I don't ever wanna lose you now. 'Cause I don't think I'll make it here without. 'Cause it's you and only you.
Kanka YouTube açacağım bunu. YouTube açacağım bunu, haberin olsun. Allah Allah. Aynen. Atacağım bunu, haberin olsun. Ünlü oldum.
I don't think I'll make it here without. 'Cause it's you and only you. 'Cause it's you and only 'Cause it's you and only. 'Cause it's you and only. 'Cause it's you and only. I don't know where the time goes. It just flies when I hold you close. In my arms with your eyes closed, for the first time I've got hope. I don't ever wanna lose you now. I don't think I'll make it here without. I don't ever wanna lose you now. I don't think I'll make it here without. 'Cause it's you and only. 'Cause it's you.
Ee, evet, şimdi spordan çıktım. Ee, evde yedi yüz gram yakın hindi var. Ee, ve yarım kilo yakın tavuğum var. Ama büyük ihtimal tavuğu yiyemeyeceğim sanırım. Yetişmeyecek çünkü. Bayağı e, geç kaldım. Onun dışında antrenman iyiydi. Bazı kesitleri çekebildim. Onları belki yayınlarım. Evet, öyle gidiyorum. Şimdi son öğünüm. Aslında son öğünüm değildi ama e, yetişmeyeceği için tavuk yiyemeyeceğim. Burada yedi yüz gram, e, yedi yüz gram yakın şey hindi var. üç yüz gram yakın pilav var. E, sade soda içeceğim tekrardan. Yetişmediği için tavuk maalesef yiyemeyeceğim. Ya o eksik olacak. Ee, e, şimdi e, bugün hiç lifli yiyecek yemedim çünkü artık gına geldi. E, bunu sıfır carb videosuna saklıyorum. O sıfır carb videosu başka olacak çünkü bugün sadece e, güzel, temiz, nasıl lean şekilde carb alırız onu göstermeye çalıştım. E, o yüzden yeşillik falan yemedim pek. O öbür videoya şey yapacağım onu, ee, koyacağım. Onun dışında böyle bir öğünüm kaçtı. Yetişemeyecek büyük ihtimal, yetişmez sanmıyorum. Ee, böyle.